Bugün on sekiz Ekim Cumartesi. Bakalım Balıkesir'de bu hafta neler oldu? Balıkesir'in Susurluk ve Sındırgı ilçelerinde ev yangını, Havran'da bir iş yerinde, Sındırgı'da ise araç yangını meydana geldi. Susurluk, Savaştepe, Altı Eylül ve Burhaniye ilçelerinde meydana gelen trafik kazalarında üç kişi yaralandı. Asayiş birimleri Balıkesir genelinde kişilere karşı iki yüz on iki, mal varlığına karşı doksan üç olmak üzere toplam üç yüz beş olayı aydınlattı ve üç yüz doksan sekiz şüpheli hakkında adli işlem yaptı. Denetimlerde ruhsatsız silahlar ele geçirilirken sorgulanan yüz on üç binden fazla kişiden yüz yirmi üç aranan şahıs yakalandı. Balıkesir'de düzenlenen Afetler ve Dayanıklılık Ayı etkinlikleri çerçevesinde il genelindeki yirmi ilçede bulunan tüm okullarda saat on otuzda eş zamanlı deprem tahliye tatbikatı yapıldı. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde iki bin yedide Gönen Çayı'nda battaniyeye sarılı bulunan kimliği belirsiz erkek cesediyle ilgili faili meçhul cinayet on sekiz yıl sonra aydınlatıldı. CASAT timlerinin altı aylık çalışmasıyla altı şüpheli gözaltına alındı. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde bu yıl yirmincisi düzenlenen Uluslararası Zeytin Hasat ve Turizm Festivali düzenlenen törenle birlikte başladı. Birinci Balıkesir Kitap Fuarı görkemli bir törenle kapılarını açtı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, fuarın geleneksel hale getirileceğini belirterek onlarca söyleşi ve yüzlerce imza programının düzenleneceğini söyledi. Bu haftaki haber turumuzun sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.